Merhaba.
Merhabalar.
Ee, burada kabızlığa kesin çözüm acı çehre. Önce tohumu göstereyim. Bilgi verebilir misiniz bu konuda?
Tabii. Acı çehre tohumunu iki tane kırıp yutacaksınız. iki ile üç saat sonra bağırsakta hiçbir şey bırakmaz.
Zayıfların mesela ufak tefeklerin bir tane içmesi
Yani bir tane de yetebilir. Bazılarına üç tane, dört tane, beşe, yediye, sekize kadar da kullanan insanlar var.
ishal mi yapıyor?
Tabii boşaltın.
Tamam. Çok sık ama böyle şeyleri çok sık içmemek lazım. Onu da uyaralım.
Yok yani tabii haftada bir kere yeterli zaten bu kullanmanız.
Çünkü tamam. Teşekkür ediyoruz bilgi için.
Biz teşekkür ederiz.
Aç karnına boş.
Yok, aç karnına kullanılmasın.
Öyle mi? Çok önemli.
Tabii aç karnına kullanırsanız mide bulantısı yapabilir.
Harika.
Tok karından. Tok karnına iki taneyle başlanabilir.
Tok karnına yutuyor, çi- çiğnemiyor.
Tabii leblebi kırar gibi bir kere kırılacak. Daha çabuk etkisini gösterir.
Hmm, tamam.
Çiğnerseniz ağzınızı acıtır. Acı bir şeydir biraz.
Hmm.
Bir kere kırın yutun.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Şifa olsun. Evet, budur acı çehre tohumu. Küçük paketlerde satılıyor. Bu paketlerin fiyatını da öğrensek aşağı yukarı bilsin insanlar. Olur mu?
beş lira fiyatı.
beş lira fiyatı. Çok teşekkürler. Belki sizden almak isterler.
İnşallah.